Abi şimdi yani taraftarın ortak görüşü şu. Başkanlar değişti, hocalar değişti ama Beşiktaş'ın sorunu hala değişmedi. Demek ki daha büyük bir sorun var diyorlar.
Beşiktaş'ın sorunu belli. Yıllardan beri söylüyorum size. Yıllardan beri söylüyorum. Ya Beşiktaş'ın en son şampiyonluk döneminde kim vardı 100. yılda takım kaptanı?
Atiba.
Atiba vardı. Şimdi 2 yıldır Beşiktaş'ın şu düşüşünü kim yorumlayabilir? Nasıl anlatabiliriz 2 yıldır? Ya ben anlamıyorum. Yani bizim değerli Beşiktaş kongre üyelerini de anlamıyorum. Yani bir insan, örnek veriyorum, Hasan Başkan'a neden oy atar mesela? Hala enkazlarını çıkaramadılar ha, hala. Hala enkazlarını çıkaramadılar. Muçi'yi almaya gittiler. Yok Arnavutluk Cumhurbaşkanı da bize çok yardımcı oldu dediler. Sonra Muçi'yi satan takım açıklama yaptı. Yok böyle bir şey yok, ne alaka falan dediler.
Sonra El Musrati var.
Ha, El Musrati mevzuları var. Yani bu kadar olmuş. Sayın Serdar Adalı geldi. Tamam transfer transfer. Ya buradan başkanın yanındakilere sesleniyorum. Başkanı yönlendirenleri. Beşiktaş'ın kanat oyuncusuna ihtiyacı var. Beşiktaş'ın öncelikle karakterli oyunculara ihtiyacı var. Mağlubiyeti kabullenmez Beşiktaş forması. Beşiktaş formasının altında hiçbir oyuncu mağlubiyeti kabullenmez. 5 dakikada varsa 1 puan için Beşiktaş'ın oyuncusu mücadele eder. Siz sahada hiç mücadele etmiyorsunuz. Ben anlamadım. Beşiktaş futbolcu mu aldı, manken mi aldı?